İkinci Köktürk Devleti'nin kurucusu. Kutluk Kağan'dır. İkinci Köktürk Devleti. Ötüken, merkezli kurulmuştur. İkinci Köktürk Devleti'nin diğer adı. Kutluk Devleti'dir. Kutluk Kağan Türk boylarını derleyip topladığı için bu anlama gelen. İlteriş, ünvanını almıştır. İkinci Köktürk Devleti'nin kuruluşunda. Vezir Tonyukuk'un, büyük katkıları olmuştur. Vezir Tonyukuk. Apa Tarkan. Kök Türklerin Bismarck'ı, ünvanlarını almıştır. Kutluk Kağan'dan sonra tahta. Kapgan Kağan, geçmiştir. Kapgan Kağan'dan sonra tahta. İnal, geçmiştir. İnal'dan sonra tahta. Bilge Kağan, geçmiştir. Bilge Kağan Devleti. Kültigin ile yönetmiştir. Vezir Tonyukuk. Kutluk Kağan, Kapgan Kağan ve Bilge Kağan dönemlerinde vezirlik yapmıştır. Türk tarihinin ilk yazılı eseri. Orhun yazıtları, ikinci Köktürk Devleti'ne aittir. Orhun yazıtları, Bilge Kağan, Kül ve Vezir Tonyukuk adına dikilmiştir. Orhun yazıtları, Wilhelm Tamsen tarafından okunmuştur.